Kazakistan'ın eski baş müftüsü Absattar Hacı Derbisali vefat etti. Kazak ve Arap edebiyatıyla İslam tarihi üzerine dört yüzden fazla eseri olan Derbisali yetmiş dört yaşında hayata gözlerini yumdu.
Kazakistan'ın eski baş Müftüsü Absattar Hacı Derbisali hayata gözlerini yumdu. Derbisali farklı yıllarda Orta Asya Müftüler Konseyi'nin başkanlığıyla Kazakistan Müslümanlarının Ruhani Müdürlüğü Başkanlığı görevlerinde bulundu. Derbisali, Arap dili ve edebiyatı, Kazak edebiyatı ve kültürünün eski dönemleriyle İslam tarihi üzerine dört yüzden fazla eser yazdı. Elbaşı Nursultan Nazarbayev, Absattar Derbisali'nin yakınlarına başsağlığı dileyerek taziyelerini iletti. Nazarbayev, Derbisali'nin Kazakistan Müslümanlarının Ruhani Müdürlüğü Başkanı olarak görev yaptığı süre boyunca müftülüğünün çalışma seviyesinin yükseltilmesine, ülkedeki dinler arası barışın ve etnik uyumun güçlendirilmesine katkıda bulunduğunu ifade etti. Nazarbayev'in mesajında Absattar Derbisali'nin adı sonsuza kadar insanların hafızasında kalacak ifadeleri yer aldı.